Aylardır aranıyorum. Hakan Akkaya'nın ağzına layıkıyla vuracak bir kürek hala bulamadım. <laughs> Gel ben sana veririm.
Oğuz Berkay Fidan'ın elindeki mikrofondan bile <laughs> güzelmiş.
Ece Gürsel bir milyon dolara soyunurum demiş. O paraya sadece ben değil eniştem, bacanağım, kaynım, amcaoğlu hep birlikte soyunuruz diye bir tweet gelmiş. Ben bir kere bir milyon dolara soyunurum demedim zaten. Böyle bir sual edildiler, soyunur musun diye sorduklarında e, kim soyunmaz ki cevabını verdim. E, tabii ki bir milyon dolara bütün sülale soyunabilir yani normal. Bunu ben de onaylıyorum, retweet de etmiştim.
Fatih Portakal halkın çektiklerinin gazını almak için T V'lere sürmüş naylon kahramanın teki. He, o da güzel. Ben zaten kendimi zaman zaman şöyle ifade ediyorum. Düdüklü tencere misaliyim ben. Milletin gazını almak için.
Pascal Nouma'yı özlemler elini şortunun için soksun. Yok ya. Ayıp yani ya.
Burcu Çetinkaya kromatik hatunun teki demiş birisi. Evet, kroları severim. Öyle bir durum var.